Ellerini yüzüne kapattı, bir daha da açamadı. Babası on beş yaşındaki kızı Sude için ağladı. Sude Kutlay Aydın'da yaşıyordu. Lise dokuzuncu sınıf öğrencisiydi. Henüz on beş yaşında hayatına son verdi.
Allahu Ekber.
Genç kız kendini yolcu treninin önüne attı. Orada hayatını kaybetti. Cenazesinde gözyaşı vardı. Onu seven herkes cami avlusunda toplandı. Gözyaşları sel oldu. Babası tören boyunca gözyaşı döktü. Kızı toprağa verilirken acılı baba yanındakilerin yardımıyla ayakta durdu. Sude'nin okulunda da yas vardı. Sırasıysa çiçeklerle donatıldı. Arkadaşları ipek saçları için papatyalardan taç yapmıştı.